Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Berat kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Bugün ne dileyen varsa Allah kabul edermiş. İnşallah herkese önce sağlık, sıhhat versin. En önemlisi sağlık.
İnşallah.
Sonra da herkesin ne isteği varsa Allah'ım kabul etsin. Hastalarımıza şifa versin. Ev olmayanlara ev versin.
Amin.
Ne dileyen varsa Allah kabul etsin.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı kandilleriniz olsun. Hayırlı günleriniz geçsin senelerden inşallah. Allah'ım zararsız, ziyansız, kazasız, belasız inşallah. Ne diyeyim seyirciler?
Yine almışsın eline şeyi.
He bunu alıyorum. Hem elim sızılıyor hem de alıyorum. Elim sızılıyor bu yandan öyle iyice koyuyorum. Su iyi, şu eli iyi. Şu eli iyi değil. Pek sızılıyor elim. Damar kalkmış orada.
Evet.
O da kopacak gibi aynı. Süpürgeyi tutamadım, şeyi de tutamadım. Hiç giderken sülahı şu elime aldım gittim ekmek savaşına. Allah.
Bunlar çörekti arkadaşlar. Komşunun değil mi?
Pek özlüymüş.
Dünkü dibi de değil mi de özlüymüş, onu açamamışlar.
Özlüymüş, açamadık. Seyircilerim iki torba un yağladık, kollarımız düştü. Ayşe'ne bacım ne ördü bilmem yazık. Togun diyordu orada yağlarına. Kolumun canı kesildi diye. Canını kesti hamurun özü. Kollarımızın canını kesti.
Gel gelimine dersiniz ki.
Yola bizi hiç aramadıydım. O gün kaplarımı yıkadım nasıl iyiydi. Buram kopacak seyircilerim şura şöylece bir dakikadan anca. Ta şuradan direşli bari. Abo şu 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 şu.
Sobayı sobayı yakmıyoruz arkadaşlar. Bugün sobayı yaktık. Şöyle Leyla Sultan mercimek ıslattı. Elime, yani elime olur. Kesme çorbası pişirecek. Bazı yerde sümbülü çorba diyorlar.
Ee, herkes atacak.
Mercimek, erişte, ondan sonra bugün çocuklar da burada. Kafanız dönmesin şöyle durum da. <laughs> Ömer'in Yüksel okuldan yeni geldi. Annesi Cansu da şeye gitmiş arkadaşlar, neye?
Cami.
Gülağacı Camisi'ne bugün
Hocalarla şeye gittiler onlar. Şeysi var. Dersi var herhalde bilmiyorum da ne ders işledilerse yani. Ya ilah söyleyecekler ya bir şey.
bunlar ilahi, ilahi söyleyeceklermiş herhalde bugün.
Ee,
İki üç gün burada ders yaptılar tatilken. İlahi söyleyecekler. Herhalde böyle gençler.
ee.
Abi Ana Hasan götürmüş Cansu'yu. Kaçta götürdüyse öğleden sonra mı götürdü galiba bilmiyorum da.
Bizim camide söylediler, nasıl söylediler. Yine yarın orada aynı söyleyecekler. Grup olacaklar, ilah söyleyecekler.
Ömer'le buraya gelmişler, biraz da oturdu. Yüksel de okuldan geldi. Hasan da kuşların yanına mı gitti? Ömer illa şey diyor.
Sana onlar öyle.
İnternet açın diyor. İnternete alışmış.
Ben Hasan'a diyorum şey etme. Alıştırma internete bunları. Beyinleri gidiyor. İnternetten başına oturdun kalkmıyorlar.
Çocuğun düşüncesini o.
Ben de gribim arkadaşlar, konuşmamda da belli herhal. Bugün Leyla'yla şeye gidecektik. Acı toplamaya. Havaya bir baktım. Hava
Yine de hadi gidelim bir dedin ha.
kapkara kararmış ama dışarı çıktım baktım.
Değil mi?
Aksaray tarafı kararmış. Bir de atıştırmaya başladı. Geldim hemen yattım. Çek yatağın üstüne uyumuştum.
Hadi nasıl uyuduk nasıl? Uyandıracaktım şu yana döndü uyandırmadı.
Bazı kendi horladım, horladığımdan bir şey diyorum. Uyanıyorum bir. Bir bakıyorum bu durmadan patik oluyor burada.
Nasıl öyle özleyim olmadım. Dışa kaçsam dedim yok olmadı.
Buraya geleydin buraya.
Orada gelmediydim senin yanında şey şimdiki cazım diyor o da olmadı.
Benim uyku ne şimdi olacak? Uyan adam da.
Neyse.
Televizyona bakarsan şey diyor arkadaşlar. Sabahından da erken kalkıyor altı buçuktan hep. Sabah uykusu uyanıyorum ben. Biliyorum alıştığımdan. Geçen de bu uyuyakalmış. O çörek hamuru yoğurduğumuzu. Ben de fırın sıcaktı pek kaldırmadım. O gün kalk diyorum. Nereye kalkacak, nereye gidecek diyor.
O günü ya yorulmuşsun, unutmuşsun çöreğini.
O gün yorulmuşmuşsun ha. He.
Nereye gidecek diye soruyorum. Sen de çöreğe diyor. Ondan sonra aklıma geldi.
Nasıl kalktım ondan sonra?
Aklım başıma geldi. Sen sayıklığın belli değil Mevla. Çöreği unutmuşsun ya oyuncu.
Ben böyle iş oldu mu hafif yatarım. Uyandırırım gece. Eskiden böyle rahatlık ne yaparken kendim kalkardım alışkın olduğumdan. Uyku aramak da işte gündüz de yattım. Rahmetli babam vardı benim gibi böyle ayakta televizyona bakarken uyurdu. Ona, ona çekmiş.
Hemen uyuyorum he. Ben uyuyamam öyle. Senin gibi yani hayatımca hemen uyuyamam. Beni canım, mutfağı ondan sonra
Bugün de Cansu gelsin şey yapacağız. Çıtlı salatası. Yumurtayla. Yumurta yumurta haşlanıyor muydu?
öyle şey derim.
Aslan olayla girmedi annem.
Çocuklar.
Annen ne?
Aslan oradan bitti, annem girmedi.
Şimdi annen arayacak babanı, o zaman gelecek. Baban getirecek.
Daha akşam olmadı aşkım, daha olmadı. Gel gitme gel Yüksel Ömer.
Onun yumurtası,
Gel annem gitme gel.
onun yumurtası börtlenmez mi? Baba doğru mu?
Olur. Yumurtayı ne zaman alacaktınız lan?
Ne harcaması?
Alacak diyordunuz ya yumurta.
Yarın yarın.
Yarın mı?
Yarın BİM'de ucuzluk varmış arkadaşlar. Yumurta yüz liraya doksan dokuza düşüyormuş. Buradan da duymayanlar varsa duysun. üç ile beş arası. Normalde yumurta yüz, yüz kırk lira.
kırk lira düşüyormuş yani kolisinde. İsteyen alabilir.
Hey.
Ömer! Ne arıyorsun orada soğukta, gel la.
Gel Ömer'im gel.
Ömer de hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Şunu yiyor, yemiyor. Bunu yiyor, yemiyor. Buna kayısı çeyirde kızım yine yemedi. Hadi bakalım kolay gelsin, görüşürüz.
Hadi. Gel.
Evet arkadaşlar. Geçen ben turşu getirsen şurada turşunun patlağını ağzını kapatmamış. Şöyle hatta şeysi pırttı. Şurada az bir şey dokuldu yani. Dokunmadı da az bir şey. Ama bir bağırıyor hünersizliği.
Öpüldü canım.
Ben, ben dışarı gittim. Sobanın kapağını, kapakta buna hastalığı var. Sobanın kapağını açmayınca pişmez bile. Hadi bizim sobanın kapağını açtığında yanmıyor. Kusuyor. Ben gittim, geldim burayı bakmış bak böyle. Sobanın kapağını buraya düşürmüş.
Ee, seyircilerim yaktım.
Bu alüminyum işitmiş, bozmuş burasını.
Orada yanmış herhalde. Alemiyen de yanmış herhalde.
Sıcak şeyi oraya koymuş tabii. Bir saattir yanıyor.
Yanmaz diye koyduydum orada. Orada yanmış. Ana. Ben her çekişiyorum hünersiz diye, bu da bana çekişiyor hüner.
Kaza gele.
Sen hünersizsin bak diyor.
Kaza gelebildi bu. Yine o zaman senin kabahat, senin kabahatin var.
Neyse.
Şeyin kapağını kapatmamışsın.
Ben anladım ki kızlar konuşmuş herhalde.
Tamam işte neyse.
Ee.
O bana bağırdı, ben de buna bağırdım.
Önde şeysini alıyor, aklını seyircilerim.
Ben de yine seslemedim yani, bu şuna bak.
Ama dövüşelim eri.
Hünersiz. Ama sen niye sobanın kapağını açıyorsun? Böyle kusuyor, yanmıyor.
Ben de şey pişiririm dediydim yemeği.
Böyle hızlı pişirirsin de bir gaz var, orada pişiriyorum ben de.
Bir anlamadım işte ne bileyim ben işte geliverdim sen gidince. Herif kenardan sobanın kapağını değiştirin dedim seyircilerim. Ondan sonra da yaktım iki yeri.
Ama nasıl oldu arkadaşlar? Şimdi ben haksızım haksız diye. Biraz önce sobayı vurdum. Soba tuttu, kapağını açtı bu. Ben dedim kapı şey, soba kusuyor. Geri kapattım.
Tavuklara gidince bir geri açım dedim, yüksel göremez dedim. O da kapağı düşürüverdim oradan. Allah'ım yanacak diye alayım.
Ha.
Kalbimde duracaktı şey, oraları hep yakacağım diye. Ver benzer tuttum oraya koydum demirini. Tutan adam bu yanı yandı, şu yanı yıkılsa bir şey olmaz. Bu yanına çok geldi oraya kaldırınca.
Hayır, sobayı çıkınca değiştirelim bakayım.
Ee, şu orayı da arkaya koyalım bu yana da.
Yenisini alalım.
Yola öyle de çevirilir.
Altına mı?
Arkada görünmez. Ee.
İyi de bir sefer iki sefer mi açtın sobanın kapağı? Bir sefer açsan da. Ben geri kapattım gittim, ben gidince geri açmış.
Kapağı açınca severim ben de seyircilerim yanıyorsun diye. O da ters oldu.
Patates haşla annem bunun kapağını açar. Halbuki yanmıyor, kusuyor soba. Bak böyle daha iyi yanıyor. Altında odun var, kömür var, onlar tutmadı, yeni tutmuş. Sen çorabını buyur yumucu, şunu yap, bunu yap diye yapıyor da.
Ana!
Ana.
Ben de vallahi sen yükselen haberi yok hadi açıyorum. O hazırlı oraya dedim. Olmadı da kalleşlik yaptım kendime oldu. Tepe tutamadım değil mi diyesen şey, oraya halıya diyesen bu yanda Mert diyecek diye korktum. Halıya diyese daha kötü olurdu. Oraya yine değiştir.
İyi de bir şeyin yanına çorba açlarız. Akşama daha iki saat var.
He.
Kendi kendine film çeviriyor.
Esnaf film çeviriyor.
Pişireceğim patates, yumurta. Şuraya küçük bir yer atarız.
Çorba, çıtlık, soğan işte her şeyi derim canım. Ben kardeşliği yaptım bir daha yapmayayım şu işi. Ben de patik kıvırttırıyorum ha, seyircilerim. Bir yandan patik örüyorum, bir yandan kolumu tutuyorum. Duramıyorum da. Çok güzel oldu da sarısı çirkin mi oldu bilmiyorum. Yüksel sarısını koydurtturdu. Mavi yakıştı.
O zaman da, o zaman da köse konuştu, açmış da böyle.
Çiçek. Maviyle sarı çilipti de. Oldu mu bilmiyorum işte. Açtı değil mi? Açtı mı ki?
Açtı, seyircilerine gösterdi.
Değil mi seyirciler? İyi oldu mu? Oradan görünür.
Görüyor bir daha ya, kendin görmüyor musun?
Göreyim de böyle yan yakışır, nakışır görünür mü diye.
Rengi görmüyor onun.
He.
Bordo,
Bir daha ettim mi bitiyor he.
mavi, sarı. Civciv sarısı.
Bir yandan patik görüyorum, bir yandan iş görüyorum. Öyle.
Bugün Hasan gibi oruçmuş. Ondan
İyi maşallah.
Hasan'a dedim, Hasan çıktı sever ya. Patates atarım, çıktığına ilgili dedim, o da yiyelim dedi. Şimdi o şeyden camiden çıkmışlar. Cansu Gül almaya gitti. Kimine gitti bilmiyorum yani o. Onda arkadaşlar var ya abi.
Araba. Araba. Kur'an kursunun hocasıyla, kız arkadaşlarıyla.
Ee, onları alıp gelecek. Akşama burada yedik, çay içerik. Bugün biz oraya gidelim diyorduk ona.
Olsun, onlar bırak gelsin. Ne olacak sanki?
Ee, geçen bir tane izleyicimiz yazmış şey, Iğdır'a daha fazla gidiyorum. Oraya, oraya, oraya gidiyor da.
Orada giderim, orada giderim.
Bunlar, onlar bize geliyor, biz onlara gidiyor.
O gör yok diye var mı o yani?
Biz görüyor.
He. Yani var mı oturma şeyimiz haftada bir, iki haftada bir seyirciler. Şey diyerek yani birbirimize.
Azıcık gic var yok işte.
Hepsine gidiyor ya. He. Yabancılar tüm gittiydik. Akşam gidelim dedim, bu yorgunum dedi.
Akşam pek yoruldu.
He. Hak geçirmez. Birine gideyim, birine gittim, ötekine gidelim. Hepsi aynı evlat.
Ee, Hasan'ın babası görüyor, biz görüyor. Çocuklar geliyorlar, gidiyorlar. Şey olmuyor yani. Bir yere gidecekler Cansular diye, belki şey derler diye, yollarını keserim diye şey derim. Pek varma şeyim olmuyor yani. Oraya buraya gidiyorlar ya. Onlara köstek olmayın diye yani.
Gördün mü? Gençler.
Hı.
Aslanlar.
Dur, Hasan abi nerede?
Değil mi? Hasan babam annen getirmek gitti.
Annem getirmeye gittiler.
Hani annemi aracı ya.
Hı.
Bir saat annesiz duramadın. Analı kuzu kınalı kuzu değil mi?
Tabii. Allah kimseye annesi babası olmasın kurban olduğum Allah.
Bizimkiler oyun bunlar. Bunların elinde telefon olsa hiç kimseyi aramazlar. Anneyi de aramazlar, babayı da.
Yok çocuklarımın telefonu.
Sıkılıyorlar.
Ee. Ne yükselim var, ne Ömer'im var. Daha
Evet arkadaşlar şu şeyi görüyorsunuz. Kaynağı yok.
çok mu olur ki?
Yok kaynağı.
Çok olur da alıyor, iyi olmuyor kuşkun.
Akşamlar içerik ne olacak? Millet tasisler.
Ay, nasıl kaynıyor, yanıyor lan.
Ya. Sobanın kapağını açıyorum. Hani güzel yanıyor.
Aman şeyler, ağaçlar basmışsın ya diyorum.
De. Soba deli gibi yanıyor arkadaşlar.
Ee, yanar, ben de yanarım.
Sobayı yakacağım böyle yakacağım.
Öyle yaktın ağacını da bulacaksın.
Ya şeyin, kerpiçin, şeyin, kıyının pasayla soba yanar mı?
Evet.
Böyle yakacağım bak.
Amcasını da satın alacak ama.
Evi nasıl kızdırdı? Niye, ne olmuş doğalgaza?
Doğalgazlar diyor da olacak ama.
İyi.
Tedarik olsun. Ne olacak çok basınca şeyine gidecek. Ben kıyamam.
Sana bak ama sen hiç ölmeyecek gibi şey aynı.
Ölmeyecek. Değil mi?
He.
Hadi ölmedik.
O kadar yaşayacağını biliyor musun?
Bilemem. Önce Allah'ım bilir.
Senin yakacağın on sene gider diyorum ben sana. Bak üç gündür yakmıyor mesela. Hava iyiydi. Durmadan şeyim yakmıyor soba. Ama sobada yakınca hemen doğal gaz durdu.
Tabii.
Naneli çorba, kesme çorbası.
Nanemiz ölsün, kızarsın diye. Bir de biber atarım, bir de kızım oh, çorba pişti.
Eğer yorul, yorulduğum diye yaptırmadım çorbayı. Bugün çorbayı dün pişireceğiz aslında. Şimdi içelim diye.
Evde pişireceğim ne?
Böreğin çöreğini.
Sen pişirsin.
Ben de yorulsa çayını içerik. Çay koydum. Çayını içtik.
Yok, Allah razı olsun. Bir şey değil. Yok, oğlum pek ağrıyordu. Yine ağrıyor seyircilerini de. İyice şey de şey de tutuyorum işte.
Öldü değil mi?
Evet, bitti. Bir de biberini attım. Milan kızın yanına getirdim de bakmasın diye. Pek severim ben böyle şey. Yemeği. Şey diyor.
Sevmezsin. İnsaniye çok yap.
Biber mi?
Ölmezsek. He.
Yapıyor ne? Dolu biberimiz. Bu dökülecek de. Bundan tutun bari. Çünkü yitirdik tutacak. Nereye koyduk bilmiyorum. Ne koyduk tutacak?
Şundan tut işte ha.
Makinede.
Cozurdan mı?
Ey.
Cozurdamadı.
Soğudu ya.
He.
Hemen soğumuş.
Biber şey attın ya.
Aman yaktı. Aman yaktı bura.
He.
Anam. Böyle iyi değil ya. Bak izlettiler incisi.
Niye sen şimdi yapmadın öyle? Sobada, soba demişim şimdi ocak Milan kaldı.
Ne? Can ne diyeceğim onu da?
Evet arkadaşlar Cansu da geldi. Ya camiden.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Herkeslere hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller.
Biz dedik sen dedi.
Ee, Rabbim cümlemizin dualarını kabul etsin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bu ne dua edersen Allah kabul diyormuş arkadaşlar.
Allah'ım büyük kurban olduğum Allah.
Evet.
Cümleye iyilikler versin.
Önce sağlık.
Ee, öyle sağlık, iyilik.
Hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler
Ee,
Benim isteğim önce sağlık, sonra da ev olmayanlara ev.
inşallah. Amin. Sağlık bekleyenlere sağlık.
Ee, hastalarımıza şifa.
ee, hastalık sağlık vermesin.
Evlat sahibi olmak isteyenlere evlat.
Ee, İnşallah.
Borç ödemeyenlere borç, borç ödeme edası versin Rabbim.
Türlü türlü dert ağrı var işte.
Tabii.
Valla altın ev aldı başını gitti arkadaşlar. Olan evvellerine Allah yardım etsin.
Geri düşmüş gram altın. altı bin sekiz yüze mi ne ediyordu Hasan?
Nasıl sevindim, iyi olmuş dedim.
Hepsi düşmüş de yine yedi bin bin kusur lira.
Yine çıkar ki.
sekiz bin lira geçmişmiş bir gram altın.
Milleti böyle alıştırıyorlar, yükseltiyorlar. Geri düşünce insanlar sevinemiyor bile.
Ee.
Vallahi bilmiyorum.
Düşsün ya zaten millet.
Sonu neye gidiyor bu şeyin?
Garibanlar, garip oğlu, garibanlar öyle ne olursa adam borcu ne olsa varsa altından uçtu.
Bu arada ne yapıyor? Arkadaşlar çıtlık salatası yapıyor.
Çıtlık salatası yapacak.
Bunu önceden çok yapardık da ben bir, bir ara yedim. Bunun herhalde bir, bir ilerini ben yalnız mı yedim bilmiyorum. O gün sekaret olacaktım.
Estağfurullah.
Ondan beri hiç böyle yapmazdık. Normal ekmeğimize dürüm yapıp yiyorduk. Bugün babamın canı istemiş, böyle yapıyoruz.
Annem görüyor ya.
Ben çıtlığı onun kadar sevmiyorum biliyor musun? Öyle çıtlık salatası olunca değil mi?
Ben bunu pek severim.
Onu soğan yapsın içine yumurta,
He.
Ee, canım
patates.
Buna bir de acı çıtlık tatlı hepsi karışıyor.
evde iyi, biraz da ondan yiyelim. He, ne olur.
Patates de katıyorlar ya ona.
Yok, patates yok bunda.
Paket olmaz.
Değil mi? Ha.
Yumurta oluyor ondan sonra. Bir de soğan oluyor.
Patates de öyle yedik üstüne.
Buna yumurta oluyor muydu ana?
Olur.
Oluyor oluyor.
Tatlı oluyor.
Oluyordu değil mi?
Hatta yumurta ne yapıyorlar bunu?
Yanacakmışmış bak bak yumurtalar.
Hmm.
Değil mi?
Hmm.
Serin serin açtık, açmadık şişini de.
Kendine pişmiş işte.
Çayı da koyduk üstüne. Ömer acıktım acıktım dedi. Annesi çorba içirdi.
Onun hemen tedavisi oldu.
Telefonu, telefonu eline almayınca içmiyor. Acık.
Yo, normalde vermem. Hinci nazlanacağını bildim. Böyle yanında biri oldu mu pek nazlanır.
He, telefon.
İyi.
Normalde dövüş çekiş içiriyorum, yediriyorum mecbur.
Olsun.
Vallahi arkadaşlar şöyle kimin çocuğa bakıyor maşallah, Allah esirgesin, ne bulursa yiyiveriyor.
Şimdi yediği yine çağır şimdi.
Benimkiler de hadi oğlum hadi hadi hadi, yani böyle dövüşle şeyle. Onlar da benden bıkıyorlar ama mecbur yemek zorundalar.
Yumuşuna yediriyor.
Bugün inşallah Berat gecesi çoğu oruç tutuyordur. Allah'ım oruç tutanları da kabul etsin.
Amin.
Yani.
<clears throat>
Tutarlar canım. Dünyen hep diyorlar da oradalar.
He.
Yani olacak değil.
İşi olmayanlar tutar ya. Çalışmayanlar tutar.
Ee, yok çalışanlar da tutar.
Bir de kış
Çalışsan da bir hiç.
Ne var da
günü ya, oruç
He.
kış günü.
aranmıyor ki.
Ee, susamıyorum.
Zaten susuzluk insanı yıpratıyor oruçta.
Yani şitmiyorum, ezilmiyorum. Maşallah gidiyor.
Ee,
Yani on beş günde giderdik, on altı on yedi günde giderdik, gidiyor.
ee, maşallah siz iyi
Ben dün
Tatile dedik gitti he.
gidiyor.
ben dün akşam orucu açtım. İki tane börek yedim arkadaşlar, size söyleyeyim.
Ana.
Şöyle doğrayayım.
Sofrayı kaldırmadan
Sen iyi diyettesin.
Babana doy.
sofrayı kaldırmadan çöreğin birini böldüm. O çöreği yedim, üç çörek yedim.
Maşallah.
Üç çörek yemiş maşallah.
<laughs> Ama onunla,
Hı.
İki de ben.
onunla yattım. Leyla da iki tane börek yedi.
İki de ben. Bir de yatarken yedim, üç de ben yedim.
Bu da üç, bu da üç yedi.
Oo.
Çok yiyor vallahi biz seyirciler. Siz çok yiyorsunuz diyorlar zaten bize.
Ama şeyler de bezleri ufak almışlar ya.
Vatan vatan diye doyurmadı min ana şeysi.
Hmm.
Bezileri ufak geldi. Vallahi üç tane börek yedik.
Onlar çocuklar küçük diye ufak yapmışlar. Bezlerini ufak almışlar.
Ee, börekler israf oluyor diye
He.
Yarım kalınca ziyan olur ya.
çörekler. Ee, ufak olsun dedi. Birer yesinler çocuklar dedi.
Cansu'nun canı biber istedim. Şöyle biber al dedim arkadaşlar. Dünya acı golden.
Onlar da at yüksel, onlar da at kalır.
Acı diye aldım şu yeşiller Arnavut acı dedi.
Çiğnen Elbisiyle de çiğnen.
Akşam yedim iki tane. Kırmızı acı ama şeyler acı değil. Yeşiller. Halbuki bunlar şimdi zehir gibi olması lazım.
Yusuf aynı zehir gibi duruyor. Şu kırmızılar hele.
Kırmızılar acı. Cansu da pek öyle şey değil.
Hmm.
Normal acı yani. Hasan da sever acı herhalde. Şöyle atayım da. Yiyelim.
Hasan seviyor da artık kursağımı kaynatıyor. Midem eşki diyor diyor.
Bir de sağ diyecek işte.
Ha, midesini hastalandı.
Maden suyu. Açayım mı
Hmm.
Yaş.
altını? Ağacı attım. Odun attım, kapattım. Şöyle hafif açayım da.
İyi. Herkesler yanar da çekelim bari.
He?
Herkesler yanar da çekelim diye.
Herhalde yanmaya da pek kalmaz. Ezanı ne kadar kaldı ki?
Bakalım var mı? O zaman ezanımıza ne var? Evet arkadaşlar şöyle hazırladık. Salatamızı yaptık. Çorbamız var. Biber kızarttık. Patatesimiz var. Yumurtayı da Cansu salata yaptı.
Güzel oldu.
Ee, yuh, yufkayla ister dürüm ister sokum işi yap.
Güle güle yiyelim.
Eyvallah.
Anne rahmalan geliyor buldu elime.
Değil mi? Hmm, zorladığından işte.
Hasan bize şey almış. Ramazan Ramazan şerbeti almış.
Şey, kımıldamam işte.
Aynı
Hasan hiç haberi yok. Ne aldın geldin diyor. Ben de tatlı aldım bir şey aldım diyor.
ha, beraber gitti.
<laughs> Onu arabada koydum kendim gittim bu sefer.
Ha. Aynı onu gördük.
He.
Ramazan geldi belirledik arkadaşlar.
Oruç gibi le.
He.
Hep gelmiş güllaçlar şeyler artık zamanı geldi ya
Karı
Gayrı geliyor. Ne kaldı
orucun.
oruç geliyor maşallah.
da?
He.
İki hafta kalmış.
Kalmadı.
İki haftadan olacak inşallah.
He.
Allah.
Ezanımıza da on dakika var. Hasan'ı bekliyor.
Şey, çorbalar sona mı bölseydim ki? Soğur mu? Soğursa soğursun ben.
Soğuması sıcak ya.
Aman da ateş gibi gelecek. <laughs> Işık takacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cümleten selamlar arkadaşlar hepinize.
Gel.
Hayırlı akşamlar.
Hasan sana böyle mi dürelim yoksa sadece çıtlık getirir mi sana? Sen bunu severdin aslında. Bak hele azıcık tadına.
Az ondan dur bakın bir. Sever mi? Az ondan dur bir.
Dur azıcık düreyim bak bir sevmezsen.
Ben de Hasan onu sever dedim ya bilmiyorum.
Dokunmayın Hasan. Ben dokunmayın.
Sevmezsen azıcık getirelim.
Hepinize hayırlı kandiller arkadaşlar.
Anneniz mübarek olsun tekrar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten mı su içen var mı?
Yo, ben hiç susamadım. Gözüm turşu da düştü.
Eyvallah.
Ben de bugün acıktım sadece ya.
Acık yok hanım.
Böyle
Ömer bu tarafa gel annem. Kameraya müdahale etme kızım.
Bismillah.
Çok güzel olmuş salata. Eline sağlık.
Hmm.
Afiyet şifa olsun. Hasan şu çayı sen al, bunu da annem alsın.
Nasıl güzel olmuş.
Ömer'im sesini açma annem, baban video çekiyor.
Tamam sonra yaptım.
gelin çocuklar hadi.
Yok. Ömer tok. Onu doyurdum. O yüksel.
Yüksel.
O da yine uyandı. Siz yemiyor musunuz? Dürüm mü Hasan ondan? Tamam düreyim mi?
İyi güzel de öbüründen yüksel bir tane patatesin şey.
Sen bilin.
Çıkırt getir bak.
Çıktığından patates mi yapayım?
Neyse bundan yiyeyim ben evde almışım.
Sen bilin.
Şey,
Eğer istersen alayım şuradan.
babam bizi kalsın bilersen.
Ne buz az. Atarsınız.
Yine yaşlamışsın.
Nasıl sıktır sıktır yiyecek Cansu.
Öbüründen onu de böyle de iyi ya.
Değil mi?
Ama böyle nasıl lezzetli olmuş. Şu dürüm.
Ama tatlı olmuş aşkım eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bundan bakalım biberden mi koyayım ben nasıl olacak?
Bu biber nasıl kokuyor? Zehir gibi kokuyor.
Acı mı?
Bilmiyorum. İçeri bir koktu ama.
Babam yiyor, bizim o.
Bundan sonra işler yirmi akşam bir tane acı yok.
Allah Allah.
Bak var mı?
Anneme gidelim mi?
Neden?
Yüksel gel ha.
Baban da YouTube'u silecek, haberin olsun aşkım televizyondan.
Yok, yemem.
Ama zorumuzdan kızar.
Hı.
Hmm, akıllı.
Ne yapacaksın evimizde?
Leyla.
Ne olacak oğlum evde?
Evimiz özlüyor oğlum.
Bize, bize de mi soracağım ben?
Aha yiyeceğine.
Allah!
Bu saatte.
Pantolonu kadar.
Yiyeceğine
Karar hava.
Karardı annem yarın, yarın aşkım yarın.
sürünmez anne.
Leyla kapanacak var mı?
Şöyle şehir usulü bir dürüm oldu bu.
Yardım.
Ah.
Verme.
Böyle ince durduruyor eskiden bize İstanbul durum derler.
Ee.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar olsun seyircilerim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Haydi.